Şimdi Design Table oluştururken, yani tasarım tablosu oluştururken dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var ki bunlar aslında teknik resimde de işinize yarayacak. Ölçülerin isimlendirilmesi, ölçülerin daha tanımlı şekilde seçilmesi. Ne demek istiyorum? Üst düzleme geldim. Bundan nefret ediyoruz. Evet. Geldim ve ölçü verdim buna. Dedim ki 200, okey ve 125. Şimdi bakın. <clears throat> 200 yazısının üzerine geldiğim zaman istediğim gibi tutup sürükleyip konumlandırabiliyorum. Ama malzeme listesinde atacağım zaman bu 200 benim bir işime yaramıyor. Çünkü tanımlanması çok kolay değil. Ne demek istiyorum? Az önce gördüğünüz Design Table'a, yani tasarım tablosuna bu ölçüleri çekerken isimleri lazım oluyor bize. Yukarıya gidip ne yazıyor? Hemen şimdi mouse'un sağ alt köşesinde gördüğünüz D1 çizimi yazıyor. D1 et işareti var. Çizim 1. Şimdi D1 ne? Dimension 1, yani ölçü 1. Et orada demek, yerinde, çizim 1. Çizim 1'deki D1, yani çizim 1'deki ilk ölçü. Buna gelince çizim 1'deki ikinci ölçü D2. Çizim 1 nereden geliyor? Sketch'ten. İngilizcesinde sketch. Eğer bu iki tabanlı, iki parçalı bir atıyorum kalemlikse ya da bir parçaysa buna taban ismini verelim. Bakın geliyorum, iki defa tıklıyorum. Çizim yerine taban yazıyorum. Şimdi artık bu D1 taban çizimindeki, taban iki boyutlu çizimindeki D1 nolu ölçü. D1 de bize yetmiyor. D1 yerine eğer bunun üstüne bir kere tıklarsak burada boşluk açılacak. Buraya geliyoruz. Tamamını seçip siliyoruz ve buna boy diyoruz. Okey. Bunu da seçiyoruz. Buna da n diyoruz. Bakın ölçüyü buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Yalnız n'i şöyle yazalım. Tamam, şimdi çok güzel oldu. Artık Design Table'da, yani tasarım tablosunda bunun taban çizimindeki et neye ait olduğunu söylüyor. Boy, bunun da n olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde ben bunu katılamaya geçtiğim zaman diyelim ki işte 30-40 bir şey katıladım. OK dedim. Parçaya tıkladım. Çıkan yükseklik ölçüsüne gelip tıkladım. Bu sefer buna da isim verdim. Yani pardon.
Buna da eğer bir kere tıklarsanız sayısal değerleri değiştiriyorsunuz ya. Gelip iki defa tıkladınız ya da gelip seçtiniz bunu. İsmini değiştirmek için şöyle kenara alayım daha rahat görün. Bu arada şunu da 30 yapalım da düz olsun. Ha. Bakın D1 yükseklik ekstrüzyon diyor. Yükseklik ekstrüzyon demesinin sebebi şu yükseltme işleminin adında yükseklik ekstrüzyon ki Türkçesi rezalet olduğu için maalesef bu ismi alması. Buna da katılama diyebiliriz veya işte taban parçası diyelim. Parçası. Şimdi bu ölçüye de bakın açmak için ne yaptım? Geldim ölçüye sağ tıkladım. D1 yükseklik. Çok güzel. Artık her ölçümün adı var. Görüyor musunuz? Yükseklik taban parçası, taban çizimindeki boy, taban çizimindeki en. Bunlar ne işe yarayacak? Siz tablolar deyip de tasarım tablosu yaratırken hatırlıyor musunuz ki gelip bunları açıyorduk. Bakın artık ben 200'e bastığım zaman tabanın boyu bastım. En tabanın eni yani. Şuna bastığım zaman taban parçasının yüksekliği, artık bu unsur ağacında bunlar saçma sapan durmayacak. Anlatabiliyor muyum? Burada D1 at sketch 1, D1 at çizim 2 böyle şeyler yazacağına boy en bilmem ne olarak burada rahatlıkla göreceksiniz. Artık diyeceksiniz ki 1 nolu parçamda. Bunları alırken işte 2 nolu parçamda artık boy 350 olsun. Parça eni 150 olsun ancak yüksekliği sadece 15 olsun deyip boşluğa tıkladınız mı bütün çizimi tamamlayacak ve oluşturdu diyor. Teşekkürler. Ve ondan sonra 2 nolu parçada artık bu en boy vesaire falan fıstık bu değerlere göre gelecek. Peki bir sonraki videoda görüşmek üzere.